Easy go.
Heirloom çıkardıydım. Aldım mı almadım mı hatırlamıyorum ya. Şey.
Sende maşallah bir sürü hesap var.
Maşallah hepsi de Heirloom var.
Var ya.
Hepsi de dolu.
Bize de çıkar ya.
Bize bize babayı çıkarsın. <laughs>
Herhalde şey, bir, bir şey şey düşünüyorum yani ilk defa heirloom çıkaran adam herhalde ya kılıç alır ya işte bıçak alır ya bir şey alır, anladım. Hepsine kullanabileceği bir şey alır.
Evet. Ben şahsen ben.
Yani main main karakter main karakterine bir şey almak mantıksız ilkinde.
Ben kendimi almayı düşünüyorum ama.
Ben ilk şeyi aldım. Main karakterimi aldım. Octane'i aldım. O zaman Octane oynuyordum. Hem de bu yeni bir çağ var ya Octane'in. Renkli, janjanlı. Bu yeşil olan değil, diğeri.
Lan bunu almayacağım.
Ya olmadı şimdi.
O Lobo'nun
Pantolonu çıkması lazımdı o Loba'nın.
Lobo'nun skinine hastayım ben ya.
Seksi ya. Bir tane daha var.
Oyunu, oyundaki on numara karakter.
Evet.
Seksilikte.
Beleza.
Ya Master saldım.
Şeyde e, ben, ben saldım. Steam'de şeyler var. E, e, fotoğraflarını yapıp da paylaşıyorlar karakterlerin.
Hmm.
Loba'nın bir sürü çıplak şeyi var. <laughs> Yapmışlar.
E onu yapan var zaten, şeyde var. Lobo var. Lifeline'inki de var.
Ha.
Harflerin yeni şeyi çok kötü olmuş ya. Bu dudaklar botoks motokslu.
Evet. Sana bir şey diyeyim mi?
Botoks mu yaptırmış?
Lobo'ya var ya bak, Lobo'ya Lobo'ya her şey yakışıyor.
Vay.
Bak ne yapsan, bok da yapsan yakışıyor karaktere.
Bir squad geldi galiba.
Evet, bir squad yukarıya al, haydi aldı onlar.
Al, nereye aldı?
Üst üste aldılar.
Tepeye.
Ben niye görmedim?
Gözü kulesini aldı onlar.
Direkt yukarıya aldılar.
Aa, bak böyle infolar yok bizde, görüyor musun değil mi?
Evet. Adamlar direkt haydalar. Scope lazım buraya. Gelmiş mi direkt?
Ya ben attım.
Hmm.
Ha.
Ben tutayım.
Şu supply'a gidiyorum, bir scope scope çıkarmam lazım da.
Gelmediler sanki la.
Yukarıda bakıyorum.
Yemezler ya.
Fırsat kolluyordur onlara ya. Öyle normal şey değil onlarınki. Ama kanka vereceğin şey senin de var ya.
Onu alırım. Hayır demem.
Tamam.
Ya artık ya. Eşeğe o kadar bir alıştım ki double jump yapıyorum arada. Niye diyorum karakter uçmuyor lan?
<laughs>
Çok kötü bir şey ya.
Sürekli eş oynayıp başka haritaya döndüğün zaman adam şey afalla, afallatıyor. Bu buralara aha, girilmemiş ha buralara.
Maymuna çeviriyor.
Target acquired.
Açılmamış buralar.
Benim gördüğüm takım ileri gitti.
Buralara nasıl girmedi ya?
Onlar tepeden geriye doğru yukarı mı çıktı ya? Ne yaptı acaba?
Olabilir. Çünkü ş- üst taraf da açılmamış.
Ben şey alırım ya. Sniper.
Scope mu? Üst taraf da açılmamış, aşağı da açılmamış.
Açılmamış evet, şunlar boş. Ben şuraya ulti patlatayım. Aşağıda aç. Bunlar direkt kaçmış buradan.
Aa, burada Deadbox var ama.
Yok direkt
Box here. Their Slayer left us a gift.
Aa, bunlar oyundan çıkmış direkt. Deadbox var aşağıda.
Extended heavy magazine here. Level three.
Bir çanta manta var mı Allah rızası için ya?
Hiçbir şey yok. Bomboş. Bilemedi çanta.
Seviye bire de ke- razıyım ya. O kadar yokluktayım ki.
Nice choice.
Aa, bunların hepsinin dead, Deadbox'ı burada bak. Bunlar kendini öldürmüş herhalde bu gerizekalılar.
Death box here. Their Slayer left us a gift.
Ya da ban mı yediler ne oldu anlamadım ki.
Araba sesi var. Güzelmiş.
benim.
Çanta lazım bir tane ya. Allah rızası için.
Vardı ya ultide bir level.
Bastım almamış. Herhalde sen mi çektin başkası mı aldı?
yedi tane var orada. Göster işaretle, ben sana bulayım yerini.
Bir dakika. Aa, şurada bak.
Backpack here. Level one.
Şu binada. Şurada.
Tamam.
Çok kötü loot ya buranın.
Evet ne yazık ki. P yirmi lazım bir tane. Yakında light şey var mı?
I require an additional P twenty twenty. Find me light ammo.
Nerede var? yüz altmış.
Ultide bulur gösterirsen şey yaparım, bulurum.
Yakada var yakında var. Onu alıp geleyim ben.
Oğlum bir tane çanta bulamadım ya, şaka gibi.
Ben seviye biri zar zor buldum ha. Sürüne sürüne buldum seviye biri.
O kadar yokluktayız ki adam ultiden çekti.
O da seviye bir.
I now have an enhanced weapon.
Ben böyle yokluk görmedim.
Extra supplies here. Use them to your advantage. Standard stock here. My attention. Optics here. Mid-range. I've elevated my skills.
Onu alırım ya.
Bunlardan lazım olan var mı size alayım yanıma?
üç x olursa olur. üç x alabiliyorsan çok sevinirim.
Tamam.
Half the squads remain. The field has been cleared and the true test begins. New kill leader. Surely you can take the title from them.
Ne lider.
Perfection.
He, o sorunu buldum neyden kaynaklı olduğunu. Sorun anakarttaymış.
Ne alakası var alakası?
Şey, benim normalde anakart pro versiyon ya, şeylere otomatik kafasına göre şey atıyor. Bu overclock yapıyor RAM'lere. RAM'ler de şey yapmıyor büyük ihtimal, desteklemiyor onu. Çocuk burada öyle yazmış.
Şurada adam var.
Bunu normal moda çekeceksin diyor. Bunu denemek lazım.
Nerede?
Burada
Enemy far.
A F
Don't let them
geldim sendeyim.
K.
slip away.
Ne oldu lan?
Senin sol üstün de olabilir ha, dikkat et. Kaldırıyor kaldırıyor.
Bunu arkada...
Kaldırma sesi.
Moving in.
Yok yok kaldırma yok. Öldürürüm.
Öyle mi? Millet niye böyle afak afak oluyor? Oyundan mı düşüyorlar ben anlamadım ki. Alsana şunu. Üçü, üçü bıraktım.
üç x.
Heh.
Baktın mı? Eyvallah.
Optics here. Mid-range.
Şurada da vardı bir takım. Burası.
Enemy there.
Yok, gördün mü?
He?
Ben görmedim şu an bunu.
Fightlıyorlardı. Efendim. Arkamız ne alemdeyse.
Hop.
<laughs>
<laughs>
yirmi gün hastanede kaldım. Oynamadım oyunu yirmi gün. Unutmuşum yirmi günde şey var ya. Arkamız ne alemde?
İki atıyorum ya ben de ortaya.
Haydi bari.
Aa, burası açılmış. Kapalıydı orası şimdi.
Nereye orası? Evet.
Şimdi bu.
Oradan çıkmış olabilirler. Geleceğini zannetmiyorum.
Buna biri vurdu mu? O kadar yüksekte değil lan o.
Bilmiyorum.
Ya vurunca yukarı çıkıyor. Düz gidiyor bu.
O tarafta her türlü şey vardı da. Şimdi arkamızda acaba var mı geldiğimiz yerde?
Alan bize kapanacak. Şuradakiler buraya gelebilir.
Böyle bakalım. Şuraya karakteri yüzüstü yatırayım şöyle. Sniper pozisyon aldırayım.
Tak diye löp diye orada mermi koyacaklar suratına. <laughs> Sabah bir tane gelmiş yine hile. Lan patır patır böyle şakır şakır vuruyordu şeyle. D M R'la.
Çok büyük düdüklüler gibi geliyor bana burada ama öyle iki üç takım.
Evet, arada kalacağız gibi böyle.
Bir soldan bir sağdan.
Yani hani buradan buraya bakan yok değil mi aşağıdan kimse? Ben göremiyorum çünkü görüş açımda değil orası.
Oraya görüş yok ki. Görüş de yok oraya.
Aşağıdan bakabilir biri. Şuradan.
Ben ben bakarım oraya.
Ben gidiyorum oraya. Yukarı aşağıdayım.
Tamam.
Ben şunu tepeye çıkar, çıkabilirsem. Tepeden bakayım.
Orası zor.
Takım uçarak gelecek.
Çıkmıyor.
Geliyor mu? Evet. Gördüm, bir de aşağıda şurada.
Şuraya geçti.
Diğeri de arkadan sıkıyor. otuz otuzda.
Enemy far off.
Direkt tower at.
Shields are depleted.
Balon atlar.
Recharging.
Şuradakini yakalarsak
Shot connected. Reloading.
alan dışına gitti o gerizekalı.
Bir ar- arkadan da alacaklar.
Onlar bu taraftan gelecek.
Arkadan arkadan şuradan da geliyorlar.
Targeting that spot.
Tamam. Döndüm oraya. Yalnız biz buradan çıkmamız lazım.
Bir skill attı oraya.
Arka taraf bize oynayacak o az önce kaçanlar.
Geldiler mi?
Yok, gelme gelen yok.
Tünelden girmiş olmasınlar.
Açsana şunu.
Şuraya geçti bir.
Şunu aç, şunu aç.
Tünelden gitmişlerdir onlar. Şuradaki çıkalım.
That location interests me.
Alayım ben onu ya.
Replicator dropping.
Çantam yok şaka gibi.
Sesim var.
We're close to.
Sen de mi?
Şurada ses duydum ama emin değilim.
Önümde bir fight sesi var. İleride. Keskin meskin sıkıyorlar ileride. Sizin arkanızda şu an kimse görünmüyor.
Oy, üç seviye.
Ama arkamız temiz büyük ihtimal.
Şu tarafta bir fight sesi var.
I'm going there. You would be wise to follow. We have thirty seconds.
Bizim aradan şeye girmemiz lazım.
Tepede de olabilirler.
Orada vardı zaten bak ulti gidiyor. Bangalore ultisi gidiyor oradan. Havadan.
Ölebilir miyim?
Onu almışlar.
Bizim early erkenden bir pozisyon almamız lazım.
Nereye çıkabiliriz ki buradan? Aa, arka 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 geldi, arka geldi.
Location.
Açıktalar, açıkta koşuyor.
Not so fast. Time to shooting.
Bastım oraya bombayı.
Frag out. Throwing frag.
Ben kırdım.
Tamam. Yakın, yanaştım ben oraya bomba basacağım.
Görüyorum.
Bekle.
Throwing frag.
Ben görüşümden çıktı. Ben de arkadan oynayacağım onlara.
Arka sıkıyor, arka sıkıyor, arka gelmiş.
Tepeden de sıkıyorlar.
Arka gelmiş.
Tepeden de sıkıyorlar.
Arka çık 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 çık. Pozisyon alalım. Kaçalım buradan, pozisyon alalım.
Adjust your strategy.
Yoksa G G'yiz ha.
Tamam. Arada kalacağız yine. Portal, şey portalım var, çıkarırım ben her türlü, gel. Loba gel gel, hiç uğraşma.
Geldim. Oy ya ağzıma.
Oyna oyna. Ben de onu ağzına sistem oyna sen.
Blinding them.
İki kişi bekliyor. Sen koş koş gelme.
Beyler çıkmamız lazım ha.
Aha geldim ben.
Gel benimle, beni takip et.
Şu üst tarafa alalım. Bende portal var. Portalı çıkarayım oraya. Ya bir siktir git amına koydum bu çocuğu.
Öyle.
Keskin de sıkıyor bir de piç.
Arkadan geliyor burada.
Gelsin.
Gel benimle.
Açıkta açıkta açıkta.
Bekleyeyim. Bekleyeyim bekleyeyim. Yokum bekleyeyim.
Kırmızı. Nak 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 nak.
Bastım oraya bombayı. Bastım bombayı. Çatı da var. Çatı da var yalnız.
Throwing frag.
O çat doksan yedi biri doksan yedi. Diğer takım da bastı onları.
Kırmızı. Hepsi kırmızı ya. Bunların hepsi kırmızı.
Gel bana gel, bana gel, bana gel, bak bana gel bak. Safe burası.
Geldim.
Recharging.
Geldim. Çatına çıkıyorum.
Şuradayım ben.
Çatındayım.
Ben de çatıyı aldım direkt.
A tear to give us an edge.
Arkadaki evi aldım ben direkt. Burada cover da var.
Shields are depleted. Recharging.
Ulti atıyorum aşağıya.
Şurada da var bir takım.
Enemy at that location.
altı tane B T R attım aşağıya.
Bak.
Şişsel varsa alırım.
Hayır.
Şurada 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 canaz canaz. Haydi.
This will bind them.
Target spotted far off.
Şurada saklan.
I'm under fire.
Smoke'un içinden görmeden nasıl çıkabiliyorsun oğlum sen?
Recharging shields.
Bizim solumuz da var yalnız, dikkat edin ha. Koşuyor. Headshot yedi o.
Reloading.
Ha.
Target spotted far.
Solda,
Altımdaki kim? Sen...
Arkanda benim.
solda da bir kişi var.
We're already in the next ring.
Takımda solda var. Bunlar ne yapacak ki oraya? Bir canı var, bir canı var.
Hit. Reloading.
Yemedi. Şu şeyin arkasında var. Şurada şu teko.
Geldim bir dakika.
Oturdu ağzına arkadaşlar.
Ha abi içinden geçiyor görüyorum ya.
Bomba var mı bomba? Bize bomba lazım. Bolca bomba.
Bombam bitti. Çıkıyor çıkıyor çıktı. Çıktı o.
Burayı bombayla halledebiliriz.
Shields.
E diğer takım acaba niye basmıyor onları?
Ener- Enerji bitti.
Kraber.
Oo solda.
Aldım orada.
Ver.
Şurada hala. Bak geldi, koşuyor koşuyor.
Enerji yok.
Pet kırıyor. Kırık kırık. Bir tane vursanıza. Bir canı var. Bir canı var.
Leave far.
on yedi yedi.
Bastım orayı bomba.
Sola bakıyorum.
La bir canı var onu. Al al. doksan beş yedi. doksan beş yedi. Bombayla.
Çıktı.
Keşke atsaydım ikinciyi de.
Aha şurada da bir can.
Çatıda.
Mermi bitti benim. Enerji var mı? Yok değil mi?
Enerji yok. Şurada, şuradaki T K pet tek orada herhalde.
Petin yok, arkası var.
Oo takılmış onlar, takılmış.
Time to bind you.
İkinci silah lazım.
Ulan o adam biz nasıl naklayamadık ya? Bir canı kaçtı. Alan solumuzda yalnız. Şu eve gitsek mi yavaştan?
Targeting that spot.
Oraya götün götün yanaşalım.
Gidelim.
Koşarken açık alırlar direkt.
Nereye gideceğiz?
Bir arkadaki eve geçeceğiz.
Evet. Buraya ulti atacağım.
Orada ben adam adam düşürdüydüm orada ben.
Aha öldü, ölü var bir tane zaten.
Kraber var. on iki mermili.
O boş bu on iki mermili. Yok sıfır o sıfır.
Var mı?
Vallahi şurada.
Pardon.
Ben bıraktım onu.
Sağdan bize oynayacak herhalde onlar. Koşar onlar bize. Bomba var mı burada bomba?
Bomba yok ya.
Bomba hiç mi yok bomba?
Kim?
Termite ne ya? Termite ne yapacağız? Evet.
Başka lobo ultisi açılacak mı?
E, şu an yok. yüz yirmi üç sonu. Ama dolarsa açar.
O, ba- onlara basalım mı?
Kırdım onu.
Şey bitsin direkt
Eş çok low.
pike aldım ben. Onlar önce fightlasınlar, biz direkt e, son takımı fullemeden basalım.
Son takım, son takım.
Oynuyorum o zaman.
Son takım bunlar.
Oynuyorum oynuyorum.
Bekle.
Arkandayım.
Shield basıyor. Kırık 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 kırık. O da kırık. İkisi de kırık. İki tane kırık var. Kırık nak biri. Nak nak nak. Loba da kırık. Nak kırık.
I have sharpened my critical, allowing myself to be caught.
O da nak. Las kaldı. Aldınız onu. G G. Budur.
Ben adam atıyorum, niye vurmuyor?
Vurdum. Arkadaydım ben.
Hayır yok.
yedi elli iki bir dakika. Şöyle. Evet. Şeytan bacağını kırdık.
Bakın böyle sola bakıyorum. Deş atmaya çalışıyorum.